Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere çeyizlik yeleklerinizde, çeyizlik etol şallarınızda, aklınıza gelebilecek her türlü tığ işinde kullanabileceğiniz gerçekten muhteşem bir örgüden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, modelimi ilk defa deneyeceğim. Sizler için tasarlamış olduğum bir örnek. Modelimin yapımı için şöyle elimde Alize Angora Gold simli ipim var. Siz dilediğiniz marka ip kullanabilirsiniz. İnce olmasına gayret edin. Tığ işi yapacağınız, tığla öreceğiniz iplerinizin şöyle ince olmasına gayret edin arkadaşlar. Tığım ise şöyle göstermek istiyorum. 7 numara 1.30 milimlik tığım var. Ben bu modeli sizlere yelek üzerinde anlatacağım. Tabii ki siz dediğim üzere dilediğiniz tığ işinde kullanabilirsiniz. Evet, örneğimizin, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, modelimizi kurmamız için 15 ve katlarında zincir çekip üzerine trabzan yaptım. Tabii ki siz bu örneği, bu modeli siz ne yapmak istiyorsanız etol şallarda zincir üzerine yakışan bir model. Yeleklerde 2-3 sıra bu şekilde trabzan yapıp yapabilirsiniz. Yine yeleklerde zincir üzerine yapıp kenarına güzel bir tığlama gittiğiniz zaman çok hoş olacaktır. Evet arkadaşlar, buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim. Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Hemen modelimi geri çevirdim. Bu kısma batmıyorum. Diğer kısma yelek yapacak olanlar için kenar trabzanları oluşturuyorum hanımlar buraya. Tabii ki siz buradaki kenar trabzanlarını isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. 15 ve katlarında zincir çektikten sonra kenar trabzanlarını da üzerine kaç tane yapmak istiyorsanız eklemeniz yeterli gelecektir. Şöyle 2, 4, 5, 6 tane kenar trabzanı yapıyorum ve örneğime başlıyorum. Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzanımın içine girdim. Buraya 8 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Aynı trabzanımızın içine 8 tane ikili trabzan yapıyoruz.
4, 5, 6, 7, 8. Burada tekrar 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trabzanıma girdim. Trabzan yapıyorum. Yine sıradaki trabzanıma trabzan yapıyorum. Yine sıradaki trabzanıma trabzan. 4 tane yan yana trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yine burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine trabzanıma girdim. 8 tane aynı yuvanın içine trabzan yapıyorum. Ben örneğimi, modelimi 3 örnek olarak gösteriyorum arkadaşlar. Videomun sonunda da ölçülerini vereceğim. 2, 4, 6, 7, 8. Aynı yuvanın içine. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir. Burada ara modelimizi oluşturuyoruz. Şöyle tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trabzanımdan girdim. 1, 2, 3, 4. Şimdi ben videomu durdurup şu kısımdaki örneğimi de kuracağım. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, bu kısma da 8 tane trabzanımı yaptım. Yine 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bu kenar kısmına 1, 2, 3, 4, 5, 6. Trabzanıma giriyorum. Burada 2 tane trabzan yapıyorum. Bir tane de zincirimin üzerine 2 trabzan yeterli gelecektir yeleklerde. Bu kısmı yeleklerde birleştirme yeri arkadaşlar. Bir diğer parçamıza da bu kısma gelecek tarafını 2 trabzan yaptığınız zaman bu şekilde ortadaki trabzan sırası gibi olup birleştirdiğiniz yer belli olmayacaktır. 3 tane zincirimi çektim, geriye döndüm, zincirim ile birlikte 2 tane kenar trabzanımı yaptım. Şimdi burada modelimizin ikinci sırasındayız. Modelimizin ikinci sırasında 1 2 tane zincirimi çektim, tığımın başına ipimi aldım. Burada birinci trabzanımı ördüm. Tekrar ikinci trabzanımı ördüm.
Yine 3. trabzanım ve 4. trabzanımı ördüm. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Diğer trabzanlarımı yapıyorum. 4 tane. Arada 3 tane zincirimi çektim. Diğer kısma geçtim. Burada yine 2 tane zincir çekiyoruz. Bir alt sırada 3 zincir çekmiştik. Şimdi burada 2 zincir, aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. 4 tane ara trabzanımı yaptım. Yine tekrar 2 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada tekrar 4 tane trabzanımı yapıyorum. Sadece arada 3 tane zincir çekiyorum. 4 trabzanımdan sonra şöyle 1, 2, 3 tane zincirim diğer trabzanıma geçip 4 trabzanımı daha yapıyorum. Evet hanımlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle. Evet, sıra sonuna geldim. Yine burada 2 tane zincirimi çekip bu kenar trabzanlarımı yapıyorum. Kenar patının 6 tane trabzanımı burada yapıp geri dönüp 3. sıramıza geliyoruz. Hemen zincirimin tepesine de batıyorum bir tane. Toplamda 6 tane trabzanımı yapıp burasını hızlı geçiyorum hanımlar. Yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, 6 tane kenar trabzanımı yaptım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen örneğime geçiyorum. Buradaki yapmış olduğum 4 tane trabzanımın üzerinden trabzan geçiyorum. Tekrar buraya 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Hemen ortadaki zincirimin içine sık iğne ile girdim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buradaki 4 tane trabzanımı sırayla örüyorum. Burada yine bir tane zincir, tığımın başına ipimi aldım. Aradaki ara trabzanlarıma geçiyorum. 4 tane trabzanımı örüyorum.
Aralarda zincirlerimizi eksiltiyoruz. 3, 2, şimdi 1, 1 yapıyoruz. Şöyle. Tekrar burada bir tane zincirimi çektim. Bu kısma geçtim. 4 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir. Zincirimin içine sık iğne ile girdim. 3 zincir, yine trabzanlarımı yapıyorum. Evet hanımlar, bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramı tamamladım. Yine bir tane zincir çektim. Kenardaki kenar trabzanlarımı yaptım. Şimdi modelimizin dördüncü sırası, son sıramızdayız. Burada hemen hiç zincir çekmiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Birinci trabzanıma girdim. İkisini ördüm. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. İkisini ördüm. 3 ilmek. Yine iki tanesini ördüm. 4 ilmek. Buralara yarım trabzan yapıp buradaki ilmeklerimizi topladık, kapattık. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen buradan şu görmüş olduğunuz sık iğnenin içine giriyorum. 1 fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmek topladım, kapattım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvaya sık iğnemin içine girdim. 1, 2, 3, 4. Yine 4 tane ilmeğimi topladım, kapattım. Yine burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bu kenardaki yaprak kısmını yapıyoruz hanımlar. Yine aynı şekilde. Tığımın başına ipimi alıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. İkisini ördüm, 4 ilmek. Tığımın başına ipimi aldım, 5 ilmek. Hepsini birlikte topladım, kapattım. Yine hemen zincir çekmeden aradaki ara trabzanlarımı 4 tane sırasıyla örüyorum. Yine bu kenar kısımda zincir çekmeden tığımın başına ipimi aldım. Yine birinci sırada 3, 2, 1, bu kısımda hiç çekmiyoruz. Tekrar Aynı bir önceki yapmış olduğum gibi yaprağımı oluşturdum. Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Aradaki yapmış olduğumuz sık iğnemize giriyoruz. Fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Topladım, tek seferde kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 fıstık arasına tekrar 1, 2, 3, 4. Topladım, kapattım. 1, 2, 3 zincir. Yine buradaki yaprağımı, ilmeklerimi topluyorum. Tek seferde bunu da kapattım. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, bu örneğimi de yaptım. Yine burada zincir çekmeden kenar kısımdaki trabzanlarımı yapıyorum. 6 tane kenar trabzanımı yapıp geriye döneceğim arkadaşlar. Şimdi modelimiz buraya kadar tamam. 4 sıradan oluşuyor. Şimdi diğer örneğimizi üzerine nasıl kuracağımıza gelelim. Evet, şimdi burada 6 tane kenar trabzanımı yaptım. Geriye döndüm. Zaman kaybı olmasın diye kameramı durduruyorum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra şimdi diğer örneğimizi nasıl kuracağımıza geliyoruz. Burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Yine aynı bir alt kısımda yapmış olduğumuz gibi trabzan üzerine kurmuştuk. Şimdi iki fıstık üzerine kurarak örneğimizi devam edeceğiz. Şimdi 3 tane zincirimi çektim. Bu iki fıstık arasında 3 tane zincirimiz vardı. Hemen buradan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 8 tane trabzan yaptım. Burada yine 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada arada ara trabzanlarımız var, 4 tane. Bunları yapıyoruz arkadaşlar sırayla. Modelimizi, örneğimizi yaparken burası hep bu şekilde ilerliyor. Burada bir değişme yok. 4 trabzan olarak İşimizin sonuna kadar devam ediyor. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Yine bu kısma 8 tane trabzan. Şimdi bu örneğimizin tekrarı oluyor. Ben örneğimi sizler için birkaç sıra ilerleyip tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, örneğimi sizler için birkaç sıra ilerledim. Hem yapımı bir o kadar kolay hem gösterişli bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Şimdi arkadaşlar ölçülerine gelince şöyle göstereyim. Tabii ki sizin elinizin ayarına göre sizler de eğer yelek yapacaksanız birer örnek örüp bu şekilde ölçerek hesaplayabilirsiniz. Mesela 38-40 beden için şöyle örneğimizin biri 5 santim arkadaşlar. Şöyle yaptığımız zaman 5 santim. 5 kere 5 25, yani 25 santim. 38-40 beden için 5 tane örnek yapabilirsiniz. Yani 5 örnek yaptığınız zaman 38-40 beden için normal gelecektir. Tabii ki bu kenar kısımlarının trabzanlarını ekleyebilirsiniz, ekleyeceksiniz daha doğrusu. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Mesela önler 5, 5, 10 örnekse arka kısmı 9 örnek olarak bir eksik yapabilirsiniz. Çünkü bu önlerde bu şekilde ön patı mesafesi var hanımlar. Evet. Daha büyük yapmak isterseniz mesela 38, 40, daha yükseği 44, 46 bedenler için bu örneğinizi 6'ya çıkartıp 6, 6, 12 ön, 2 toplamın 12, arka kısmı ise 11 örnek yapıp yine 44-46 bedenler için bu örneği uygulayabilirsiniz. Kesimlerine gelince kesimlerini arkadaşlar bu fazla geniş bir örnek. Bunu git gel olarak 4 sırada bir örneği kesebilirsiniz. Mesela buraya bu kısma 8 tane trabzan yaptık. Modelinizi başlarken bu kısma 4 trabzan yapıp modelinizi küçülterek buradaki modeli şöyle bu kısma doğru kaydırabilirsiniz. Yine çok istek alırsa bunun da bu model üzerinde yaka kesimini, kol kesimi zaten arkadaşlar videolarımda da var. Kol kesimi şu kısma kadar Kesiyoruz. Bu kısma geçmiyoruz. Kol kesimi zaten çok basit. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.